Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle içeriden otuz beşinci bölümünün üçüncü fragmanını incelemek için burada oturmuş bulunuyorum. Sürpriz bir fragman ve gece saat on iki civarı. Ben tam bu videoyu çekerken bir beş dakika önce de YouTube'da paylaşıldı. Aras Bulut İynemli ve Çağatay Ulusoy'un Instagram, Twitter hesaplarından paylaşıldı video. Ee, az sonra izleyeceğiz videoyu. Ben çok gaza geldim bölümle alakalı ve tahminlerimin çoğu tuttu. Onlarla alakalı konuşacağız ama önce bir videoyu izleyelim. Sonradan şuradan izleyeceksiniz siz, ben buradan izleyeceğim. Bakalım neler göreceğiz. Sonra da incelememize geçeceğiz. Bunu beklemiyor muyduk ya bütün sezon boyunca? Evet, fragmanı hep birlikte izledik. Ben buna pek fragman demiyorum. Böyle sneak peek tadında bir şey olmuş bu. Ama çok güzel olmamış mı ya? Çok güzel olmuş ya. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel olmuş. Yani e, bundan önceki fragman incelemesinde demiştim ki ben Kudret kurtaracak ve Mert'le e, kardeş olduklarını öğrenecekler demiştim ama Kudret değil de Mert kurtarmış. Çünkü e, hatırlarsanız ikinci fragman incelemesinde şapkalı bir sahnesi vardı. Mert'in araba kullanıyordu. E, o sahnede göz kırpıp şey yaptığı zaman Sarp'ı kurtardığı sahnedenmiş. Bazı arkadaşlar da geçtiğimiz fragmanın sıfır nokta on üçüncü sahnesinde e, şeyi görmüş, Mert'i görmüş. Çok kişi Yusuf Müdür'ün ölmediğini söylemişti ama e, Yusuf Müdür bence artık Hakk'ın rahmetine kavuştuğu kanıtlandı. Çünkü Mert'le Sarp'ın birlikte çalıştığını gördüğümüzden dolayı benim görüşüm bu yönde Yusuf Müdür artık vefat etti ve tahminlerim tuttuğu için çok mutluyum. Videonun sonunda sizin yorumlarınıza da değineceğim bu arada. İkinci fragman incelemesini verdiğiniz yorumlardan da üç dört tanesini şuradan göreceksiniz. Ee, sahne çok güzel kurgulanmış. Kaçırdığınız bir şey olabilir. Bu sahne, buranın çekildiği yer, e, daha önce, bunun iki bölüm önce Sarp'la Mert'in kavga ettiği sahne, yer yani mekan olarak orada buluşuyorlar ve muhtemelen de e, Sarp Mert'i kurtardıktan sonraki bir sahne bu. E, muhtemelen Sarp'ın Mert'i kurtarması, Mert'in Sarp'ı kurtarması, kusura bakmayın. E, Coşkun'dan gelen bir telefon sayesinde gerçekleşecek. Coşkun Mert'i arayacak ve zaten bundan önceki fragman incelemesinde bunun üzerinden yürümüştüm. E, Teori üretirken. Bunun, bunun sebebi de hani Sarp'ın Mert'i, e, Coş, Of, Coşkun'un Mert'i arama sebebi de Celal'i bitirmek olacak tabii ki. Sarp'ın da polislikten atılıp undercover çalışmasıyla birlikte Mert de e, işbirliği yaparak Sarp Celal'i bitirmeye çalışacaklar ve bu Coşkun'un işine girecek. Bu da e, güzel olacak inşallah. Benim çok hoşuma gitti bu fragman ve geçtiğimiz bölümün günahlarını bize unutturabilecekler gibiler sanki. Ayrıca bir teori daha var. Metin Yılmaz'ın Sarp'ı kurtardığı yönünde ama Mert'in bu fragmanda çıkmasıyla birlikte bence artık o teori de sıfırlanmış durumda. E, Kudret belki bunlara destek verebilir, bilemiyorum ama Kudret'in, ben geçtiğimiz fragmanın içerisinde çok özür diliyorum, şunu atlamışım. Mert'in ve e, Sarp'ın meleğini öldürdükleri için onunla işbirliği yapmayacaklarını atlamışım ben. O yüzden Kudret'in olma ihtimali de sıfır bence. E, Coşkun'un olma ihtimali var. Coşkun belki arkalarındadır. Ama Coşkun o kadar parayı nereden buldu? E, o yüzden Kudret'in belki hani para gücüyle veya Alyanak olabilir. Direkt, direkt Kudret olmayabilir de Alyanak üzerinden belki yardım alıyordur. Ve sonradan Kudret'in arkasında olduğunu öğrenebilir. Alyanak belki şu anda sadece Sarp'a yardım ediyor olabilir. Celal'i devirmek için. Ee, bu kadar. Onun dışında aşağı yorumlar kısmında siz de kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu sahne çok duygusal olmuş ve beni çok vurdu. Çok hoşuma gitti ilk izlediğim zaman da. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bir arkadaşımızın yorumu üzerine bu fragmanı rastladım zaten. Neyse şimdi sizin yorumlarınıza geçelim bakalım ne yorumlar yapmışsınız. Yorumları da şurada göreceksiniz. Ben de buradan göreceğim yorumları. Alpas, Alparslan Özcan arkadaşımız bu ikinci fragmanın on üçüncü saniyesindeki siyah arabanın şoförünün Mert olduğunu söyledi bize. Onu daha demin de belirtmiştim size zaten. Alparslan arkadaşımız söylemiş. Dikkatli bakarsanız e, Mert'in arabada olduğunu görürsünüz demiş ve Mert kaçırıyor demiş Sarp'ı. Ayrıca şu e, Rufa, Rufat, Rufat kendisi Azerbaycanlı galiba. Yanlış olmasın, kusura bakmasın yanlışsa. Kardeş olduklarını öğrenirler, çatıda buluşurlar gizlice. Sarp Mert'e sorar, içeride misin? Mert içerideyim abi der. Bölümün etiketi de içerideyiz abi. Olur. Bu sahne gerçekleşirse cidden çok güzel olabilir. İçerideyiz abi, içerideyim abi, işte içeride misin kardeşim falan tarzında böyle bir diyalog o çatıda gerçekleşirse ben çok tatmin olurum. Onun dışında bakalım başka ne yorumlar gelmiş. Arda Karabağ arkadaşımız adam mükemmel bir şekilde hepsini doğru tahmin ediyor. Önceki bölümlerde bir bağlantı olacağını söylüyor. Helal olsun demiş. Önceki bölümlerle bağlantılı olacağını bazılarını sizden e, öğreniyorum. Bazılarını da kendim ürettiğim teoriler üzerine paylaşıyorum. Sizden öğrendiğim teorileri zaten sizlere sizden öğrendiğimi söylüyorum.
E, teşekkür ediyorum Arda'nın yorumu için de. Doğuş Şenol arkadaşım Davut ölürse finalde Celal'i koruyacak adam kalmaz. Finalde sağlam bir çatışma izleyemeyiz demiş. Bu benim büyük teorilerimden bir tanesi. Bu bölüm Davut'un öleceği yönünde. Davut'u ve en azından çok büyük yara alacağı yönünde Davut'un. E, bu arkadaşımız da bunu yazmış. Muhtemelen doğru kendisinin hani, e, çıkarımı gerçek ama e, Sarp'la Mert'in e, Celal'i bitirmek için yavaş yavaş yanındaki adamları teker teker devirmesi gerekiyor. Diğer herkesin yapmaya çalıştığı gibi. Bunda da bu gerçekleşecek olabilir. Emin Süleym Süleymanov tipine sıçayım demiş. Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Mustafa Esmeray'da bu nasıl bir konuşma? Allah rızası için boş muhabbet yapma demiş. üç yüz tane video var. Herhangi birini izleyebilirsin kardeşim. Seni zorla izletmiyorum sonuçta. Kusura bakmayın. Mesela Baycan arkadaşımız, Baycan diye okunuyordur inşallah. Selam Azerbaycan'dan selam getirdim demiş. Bence Sarp'ı Kudret değil Mert kurtaracak. Yusuf Müdür'le birlikte Yusuf Müdür ölmedi demiş. Bu da olası, olası bir teori bence. Yusuf Müdür ölmeyip de o adamları Yusuf Müdür sayesinde e, tutmuş olabilirler. Çünkü bir arkadaşımız yine yakalamış. Onu da söyledi yorumlarda, ismini hatırlamıyorum kusura bakmasın. Bacağında polis amblemine benzer şeyler var demiş. Ama ben onları al yana tuttuğunu düşünüyorum ve paralı asker olduğunu düşünüyorum onların. Neyse, yorumlar bu kadar. Son olarak da şu Gökhan'ın e, içerideki adam olduğu muhabbetine değinmek istiyorum. Ondan sonra da videoyu tamamlayacağım. Muhtemelen yüzde doksan dokuz Gökhan dosyayı yakan kişi olduğu kesinleşti e, benim gözümde. Muhtemelen bu bölümde de Gökhan yazacak. Bu bölüme, bu fragmanları tek eleştirim şu: bütün bölümü öğrenmiş olmamız ve e, Mert'le Sarp'ın bu kardeş olma mevzuları e, ki fragman, son fragman yani gösterilmeseydi bence daha güzel olabilirdi. Çünkü bizi daha çok gaza getirebilirlerdi bölümün içerisinde bunu izleseydik. Şu an birazcık bence gazımız kaçabilir bölüme kadar ve o sahneyi bekleyerek bütün e, heyecanımız e, hani o sahneye odaklanmış olabilir. Bütün bölümü kaçırabiliriz bu yüzden. E, yanlış bir pazarlama stratejisi olduğunu düşünüyorum ben. E, bunun bölüm açısından, bizim açımızdan. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. E, aşağıda da açıklama kısmında yeni kanal var. E, bu kanal telif haklı, o yüzden ona da abone, yedek kanalımız, abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı yazarsanız yine bundan sonraki videoda da yorumlarınızı okumaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.